Konumuz indikatörlerden RSI. Şimdi burada ise birkaç temel olay var. Ondan bahsedeceğim. RSI'da iki olay var. 70 üzeri aşırı alım, 36 aşırı satım olarak geçmektedir. Bu bir. İkincisi, bu indikatör bir momentum indikatörüdür. Ayrıca bu indikatör bir onay indikatördür. Yani tek başına kullanılmaz. Genelde kullanma şekli ise şu şekilde ilerlemektedir. Zaten birazdan da göstereceğim. Şöyle iki seviyemiz olacak. Burası 30, burası 70. Burada bir grafiğimiz olacak bu şekilde. Buradaki kısım yukarıdan aşağı kestiği zaman satışa geçilmesi gerektiğinin sinyalini gösterir. Aynı şekilde buradan dönerken de aşağıdan yukarı keserken de burada da alım yapılması gerektiğinin sinyalini gösterir ama kesinlikle bunu gördük diye kesinlikle alınmaması gerekiyor. Bu indikatör aynı zamanda MACD ve 5-20 EMA'lar ile kullanıldığında daha iyi sonuçlar vermektedir. Bu birinci durumu. İkinci durumu ise aynı şekilde MACD'deki gibi bir uyumsuzluk sezmemiz gerekiyor. Yani fiyat yükselen tepeler yaptığında RSI ise işte düşen tepeler yaparsa şayet burada bir giriş için bir onay aldığımızın göstergesi diyebiliriz. Vakit kaybetmeden hemen grafiğimize geçelim. Bu indikatör kısmına RSI yazıyoruz. Relative Strength Index olarak geçmektedir. Şuradaki kısmı kapatabilirsiniz. Evet. Burada gördüğümüz üzere şuradaki kısım grafikte aşağı doğru kesmiş 70'i ve bak gördüğünüz üzere burada aşağı doğru düşmeye devam etmiş. Ta ki nereye kadar? Şuradaki bölgeye kadar bir yaklaşık olarak şuradan baktığımızda yaklaşık olarak %6'lık bir kar sağlamış bize. İkinci durum ise mesela şuradan devam edelim. Bakın burada da aşağıdan yukarı kesmiş. Kestikten sonra ta ki şu noktaya kadar bir yükseliş ibaresi şurada görülmektedir. Şu şekilde %7'lik bir yükseliş görüyoruz burada. Aynı şekilde şimdi bu sefer de şeye geçelim. Uyumsuzluk arayalım.
CTRL V yapıyorum vertikal olarak. Bakın buradaki tepe buradaki tepeden daha alçak. Yani burada yükseliyor. Yükselişe geçiyor. Şu kısım. Burada ise aynı çizgiden baktığımızda şu tepe ile şu tepe arasında bir düşüş ibaresi var. Bakın şurasını çizdim. Aynı şekilde şurayı da şu şekilde işaretliyorum. Bakın zaten buradaki uyumsuzluktan sonra şurada yaklaşık olarak bir %5'lik bir düşüş görülmüş. Aynı şekilde burada düşüşlere de bakacağım şimdi. Bakın burada da aynı şekilde şu tepeye baktığımız zaman ve bu tepeye baktığımız zaman bakın bu tepe bu tepeden daha yüksek. Burada ise daha alçak. Zaten buradaki ibareden sonra ya burada bir büyük düzeltme geliyor ve yukarı doğru dönüyor. Bakın şurada da tekrar %10'luk bir yükseliş görüyoruz. Biraz daha devam ediyorum. Şu şekilde yaklaştım. Bakın burada ise aynı şekilde buradaki dip buradaki dipten daha aşağıda. Buradaki dip buradaki dipten daha aşağıda. Yani şurada buradan buraya yukarı çıkmış. Şöyle şu şekilde işaretleyeyim hemen. Bakın şuraya ve şuraya göz atın. Burada da aynı şekilde buraya ve buraya göz attığımızda buradaki tepe buradaki tepeden daha aşağıda, burada ise daha yukarıda. Burada da bu uyumsuzluk var. Aynı şekilde bu uyumsuzluğu hem de aşağıdan yukarı keserek burada bir yükseliş başlatıyor. Aynı şekilde buradan baktığımızda %9'luk bize bir kar sağlamış bulunmaktadır. Bu video için anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.